Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle top yuvarlama ve top atma çalışmalarıyla ilgili bir oyun oynayacağız. Hazırsak başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi topu yuvarlayarak sana atacağım ve takip et, topu yakala. Şimdi aynı şekilde sen de yuvarlayarak topu bana at. Evet, tekrar topu yuvarlayarak sana atıyorum ve top sende kalıyor. Bekliyorsun. İkinci topumu alıyorum. Yuvarlayarak sana atıyorum. Topu takip et, yuvarlayarak bana at. Bravo. Tekrar sana atıyorum. Harikasın. Şimdi diğer topumu atıyorum. Takip et. Yuvarlayarak bana at. Tekrar sana atıyorum. Toplar sende kalıyor. Harikasın. Yuvarlayarak sana atıyorum topu. Tekrar sen bana yuvarlayarak gönder. Yuvarlayarak sana attım ve toplar sende kalıyor. Şimdi mavi renkteki topu sepete at. Diğer topları tut. Bravo. Diğer mavi topu sepete at. Harika. Şimdi kırmızı topu sepete at. Diğer kırmızı topu sepete at. Bravo, harikasın.